Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çatı konusunu işleyeceğiz. Ee, çatı konusunu e, aşinasınız değil mi? Konusuna aşinasınız. Ee, biliyorsunuz bu konu bizim için önemli. Çünkü bak mesela e, fiilimsi de bizim için önemli. Çatı da bizim için önemli. Çünkü cümle ögeleriyle ilintilidir arkadaşlar e, bu konu. Peki şimdi çatı deyince hakikaten e, aklıma bir çatı gelsin benim. Ama burada e, bilmem gereken nokta var. Öznesine göre bir de nesnesine göre. Peki ortak noktası ne? Yüklem. Bak lütfen dikkat, tamam mı? Şimdi çatıyı ararken arkadaşlar ortak noktası benim neresi? Yüklem. Demek ki ben yüklemi bulursam olay bitecek. Peki şimdi burada e, öznesine ve nesnesine göre ben çatıyı arayacağım. Ama bilmem gereken nokta öncelikli olanlardır. Mesela etken edilgendir. Nesnesine göre bir çatıda arkadaşlar geçişli geçişsizdir. Tamam mı? Öncelikli bunlardır. Lütfen dikkat. Ondan sonra arkadaşlar dönüşlü işleş, oldurgan ve ettirgen gelecektir. Ama öncelikle etken edilgen, geçişli geçişsiz. Bana hiçbir zaman e, yani geçmiş yıllarda sormuştur ama özne yüklem ilişkisine göre farklıdır, nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır falan demez. Sadece çatı yönüyle arattırır ve geneldir arkadaşlar soru tipleri. Tamam mı? Şimdi burada çatı özelliklerine şöyle bir baktığımızda bak burada şunu bilmem lazım. Ben çatıyı fiil soylu sözcüklerde arayacağım demektir. Yani benim işim yüklenme değil mi? O zaman ben yükleme baktığımda eğer yüklem fiil soyluysa ben burada çatı özelliği ararım. Ama benim yüklemim isim ve isim soyluysa veya yüklem fiilimsi eki almışsa ben buralarda kesinlikle arkadaşlar çatı özelliği aramayacağım. Neden? Bak şimdi hasta isim soylu sözcüktür. Okumak sözcüğü fiil soylu sözcük olmasına rağmen isim fiil eki aldığı için artık bu isimleşmiştir. Dolayısıyla ben arkadaşlar çatı özelliği burada aramıyorum. Peki. Peki nasıl bulacağım? Ben önce yükleme bakacağım. Eğer yüklem fiil ve fiil soyluysa sıkıntı yok. O zaman devam et. Ama isim soylu sözcükse o zaman aramayacaksın. Peki. Benim öncelikle yapmam gereken nokta ne? Özne yüklem ilişkisine göre bakacaksam etken edilgen, nesne yüklem ilişkisine göre bakacaksam geçişli geçişsiz. Olay bu kadar basit, bu kadar net. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi özne yüklem ilişkisine göre baktığımda tabii ki etken fiillere göz gezdirmemiz lazım. Şimdi etken fiil dediğim şey şu arkadaşlar. İşi yapanın belli olduğu. Bak dikkat et. Yani e, burada özne gerçektir. İşi yapan belliyse eğer o zaman özne gerçektir arkadaşlar. Öyle değil mi? Peki ben cümle içerisinde diyelim ki özneyi bulamadım. O zaman ne yapacağım? Ne yapacağız? O zaman yükleme bakacağız. Yükleme baktığımızda eğer yüklemde şahıs eki varsa o zaman gizli özne vardır ki o zaman ben gizli öznenin olduğu yerlerde de etken fiildir var, etken fiil vardır diyeceğim. Aynı zamanda çatı eklerinden L ve N ekini kesinlikle alamaz. Peki şimdi örneklerime baktığımda babam her gün ormanda odun kesiyor. Bak şimdi yüklemi buldum. Kesiyor yüklem.
Doğru mu? Kesen kim? Babam. Yani özne gerçek mi? Gerçek. İşi yapan burada belli. O zaman burası etkendir işte. Tamam mı? Çünkü işi yapan bellidir arkadaşım. Ya ışık öyle bir gözüm alıyor ki. Neyse hadi bakalım. Şimdi yarın hep birlikte İstanbul'a gideceğiz. Kim? Gidecek olan kim? Giden kim arkadaşlar? Bak cümle içerisinde verilmemiş. Ama ben yüklemdeki şahıs ekinden biliyorum bizde olduğunu. Dolayısıyla arkadaşlar burası nedir benim için? Tabii ki etkendir. Tamam mı? Peki bakalım devam ediyoruz. Çocuklar oyun sahasının yokluğundan yakınıyor. Yakınan kim? Çocuklar. Doğru mu? Dolayısıyla arkadaşlar burası nedir? Etkendir. Cümle içerisinde bir notum var. Bak dikkat et. Cümle içerisinde L ve N ekini alan etken fiiller de vardır. Mesela akşam okulun partisine gideceği için çok heyecanlandı. Heyecanlanan kim? O. Öyle değil mi? Bak ama N ekini almış. Ya hocam sen hani diyordun ki L, N, L ve N ekini alamaz. İstisnalar vardır diyebilirsin. Dolayısıyla burası da etkendir arkadaşım. Tamam mı? Peki hadi devam, devam ediyoruz. Edilgen fiil arkadaşlar bak şimdi. Edilgen fiil işi yapanın belli olmadığı, belli olmadığı, lütfen dikkat, tamam mı? Burada L ve N ekini kesinlikle bulacaksın. Aynı zamanda edilgen çatılı fiiller arkadaşlar sözde öznenin olduğu yerlerdir. Sözde özne. Tamam mı? Ben yükleme, bulduğum yükleme şu soruyu soracağım. Kim tarafından? Olay bitti. Ben bunu sorduğumda cevap alamıyorsam edilgendir. Dün gece tüm sokaklar temizlendi. Şimdi bak dikkat et. Yüklem burası mı? Burası. Temizlenen ne? Özür diliyorum. Kim tarafından temizlendi? Değil mi? Kim tarafından temizlendi belli değil. Peki temizlenen ne? Sokaklar. Bak dikkat et. Bu sokaklar özne ama nasıl bir özne? Sözde özne. Peki mantığı ne? Şu. Normalde arkadaşlar bu nesnedir. Bak dikkat et. Temizlenen sokaklar. Doğru mu? Bu bir nesnedir ama e, ne çatı ekini aldığı için ve sözde özne arkadaşlar. Lütfen dikkat et. Normalde nesne geçici olarak sözde özne görevinde kullanılıyor. Dikkat et. Normalde nesnedir ama geçici olarak sözde özne görevinde kullanılıyor. Bakanlar Kurulu toplantısında konuşmacı ayakta alkışlandı. Kim tarafından alkışlandı? Belli değil. Peki alkışlanan kim? Konuşmacı. Dikkat et. Burası normalde nesnedir ama geçici olarak sözde özne görevindedir. Umarım mantığını anladım. Genelgede alınan kararlar halka okutuldu. Peki kim tarafından arkadaşlar? Belli mi? Değil. Peki okunan ne? Alınan kararlar. Doğru mu? Genelgede alınan kararlar. Dolayısıyla arkadaşlar burası sözde öznedir. Normalde nesnedir biliyorsun.
Bak dikkat et. Temizlendi, alkışlandı, okutuldu. Hepsi geçişsizdir. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Edilgen çatılı fiiller daima geçişsizdir. Onu, onu temizlendi, olmadı. Onu alkışlandı, olmadı. Onu okutuldu, olmadı. Umarım mantığını anladın. Hadi bakalım devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, şimdi de dönüşlü fiildeyiz. Bak dönüşlü fiilde işi yapanın belli olduğu fiillerdir. İşi yapan bellidir ama dikkat et. Dönüşlü fiil ya. İşten yine kendisi etkilenir. Tamam mı? İşten yine kendisi etkilenecektir. Dolayısıyla özne gerçektir. L ve N ekini alabilir. Dikkat et. L ve N ekini, yani çatı N ekini alacak. Ve ben yükleme soracağım soru şu olmalı. Kendi kendine mi? Evet. Eğer bu sorunun cevabını alabiliyorsam dönüşlü fiildir. Peki dikkat edelim. Aslı ablam ayna karşısında süslendi. Şuradan ayırıyorum. Süslendi yüklem. Atıldı yüklem. Yıkandı yüklem. Bak bunların hepsi birer yüklemdir arkadaşlar. Doğru mu? Peki kendi kendine mi süslendi? Kendi kendine mi atıldı? Kendi kendine mi yıkandı? Eğer cevabım evetse burası arkadaşlar nedir? Dönüşlü çatılı fiildir. Tamam mı? Hep kendi kendine yapılıyor. Evet. Geldik notumuza. Burada not da diyor ki hocam ben bu not şöyle söylüyor aslında, sana konuşuyor bu not. Diyor ki hocam ben edilgen çatılı ve dönüşlü, dönüşlü çatılı fiilleri karıştırıyorum. Bak şimdi karıştırma. Edilgen çatılı fiilleri iş yapan belli değil. Tamam mı? Özne sözlü özne. Dönüşlü fiillerde arkadaşlar unutma. İşi yapan yine işten kendisidir etkilenen. Özne gerçektir. Tamam mı? Olay bu kadar basit. Peki. Gelelim işteş. İşteş dediğim şey arkadaşlar iki özelliği var işteş. Şey ekini alacak zaten. Bu kesin yüzde bin beş yüz bak. Şey eki var. İki tane de burada şey eki var. Entegre edin lütfen. İki özelliğimiz var. Burada fiillerin karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı verecek. Tanışmaları karşılıklıdır. Selamlaşmak karşılıklıdır. Uçuşmak birliktedir. Bekleşmek birliktedir. Bak hep şey ekini de almış. Tamam. Olay bu kadar basit. Hadi bakalım. Şimdi nesne yüklem ilişkisine göre neye bakacaktım ben önce? Geçişli mi geçişsiz mi ona bakacağım. Geçişli fiillerde e, onu ve neyi yükleme soracağım. Onu ve neyi kelimeleri oluyorsa geçişlidir. Onu kırdı, onu okudu, onu yedi. Dikkat et. Hep neyi, onu kelimelerini ne yapabiliyorum ben? Sorabiliyorum ve cevabını da zaten alabiliyorum. Eğer böyle bir şey oluyorsa geçişli fiillerdir. Lütfen unutma. Peki.
Bazı geçişli e, fiiller arkadaşlar nesne alamıyor. İstisnalar var. Uzun bir aradan sonra çarşıda bekledim. Bak yüklem burası. Onu bekledim. Oldu mu? Oldu. Peki dikkat et. Onu derken ne? Var mı burada? Yok. Yani cevap yok. Cümle içerisinde cevap yok ama yine de geçişlidir. Peki gelelim geçişsiz fiiller. Arkadaşlar burada benim yükleme soracağım neyi ve onu kelimelerinin sorusunun cevabı yoktur. Onu tanıştı, onu çıktı, onu dokundum kesinlikle yok. Tamam mı? Hadi bakalım devam. Ettirgen ve oldurgan fiiller arkadaşlar. Şimdi ettirgen ve oldurgan e, öğrenciler tarafından arkadaşlar karıştırılan bir konu. Şimdi bak dikkatli dinlersen bu konuyu çok daha iyi anlayacaksın. Bak ettirgende iki tane T var. Doğru mu? Bak iki tane T var görüyorsun. Burada iki tane T varsa bir e, kuvvettir değil mi? Yani bir derece arttırmadır. T T. Değil mi? Bak T T yapıyoruz. Arttırıyoruz. Dolayısıyla şunu bilmen lazım. Geçişli bir fiili şu ekler aldırarak geçişleri derecesini arttıracaksın. Dikkat et. T T yaptırarak R ve T direklerini aldırarak geçişleri derecesini ne yapacağız biz? Arttıracağız. Peki burada mantık şu arkadaşlar. Bir başkasına yaptırma anlamı var. Çözdü. Bak onu çözdü, geçişti. Çözdürttü. Bak dikkat et. Yine geçişti ama bir başkasına yaptırarak onu biz ne yapıyoruz? Onun geçişlilik derecesini arttırıyoruz. Şuradaki eklerde. Aynı zamanda başkasına yaptırma anlamı var. Onu sahiplendi, geçişti. Sahiplendirdi, dikkat et. Derecesini arttırdık. Onu çıkardı. Geçişti. Çıkarttırdı. Bak bir başkasına yaptırma anlamı var. Tamam mı? Gelelim oldurgan arkadaşlar. Oldurgan da benim mantık şu. Artık bu ekleri biliyorsun. R, T ve D ekleri. Burada <clears throat> benim kelimem geçişsiz olacak. Bu ekleri alarak onu ben geçişli hale getireceğim. Pişti. Bak dikkat et. Onu pişti oldu mu? Olmadı. Geçişsiz. R eki getirdim. Onu pişirdi. Oldu mu? Oldu. O zaman bu işte oldurduk biz bunu. Yani oldurgan fiil hale getirdik. Yani orijinali bu şekilde verir zaten. Pişti kelimesi de verir. İstanbul'a göz tedavisi için e, gitmek zorunda kaldı. Bak onu kaldı oldu mu? Olmadı. Yani geçişsiz. Onu kaldırdı. Evet oldu. Bak ne yaptık biz? Oldurduk. Yani geçişsizken geçişli hale getirdik. Uyumak, uyutmak, gezmek, gezdirmek. Dikkat et. Onu getiriyorum başına. Hepsinin başına onu getiriyorum. Onu uyumak, onu gezmek olmadı. Geçişsiz oldu. Onu uyutmak, onu gezdirmek. Bak ne oldu arkadaşım? T ve D eki getirerek onu ben ne yaptım? Oldurdum. Yani geçişli hale getirdim. Tamam mı? Olay bu kadar basittir arkadaşlar. Fazla gözünüzde büyütmenize gerek yok. Umarım mantığını anladınız. Her yere iyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere.